Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Windows 11'de yükleme hatası neden olur ve nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli izleyicilerimiz, takipçilerimizle birlikte hemen video içeriğimize de başlayalım. Bilgisayarınız en düşük temel sistem gereksinimlerini karşılıyorsa Windows 11'i çalıştırabilir. Windows 11'de yükleme hatası alıyorsanız, yani Windows 11'i yükleyemiyorsanız sistem gereksinimlerini kontrol edin. Eğer Windows 11'den kullandığınız takdirde herhangi bir şekilde Windows 11'e herhangi bir işte uygulama vesaire oyun indiremiyorsanız burada Windows 11'in kendi güncelleştirmelerini mutlaka kontrol edin. Bunları yapıyorsunuz. Sistem gereksinimlerini kontrol edin. Bilgisayarınızı açıp kapatın. Bunları yaptığınız takdirde siz de Windows 11 yükleme sorunundan, yükleme hatasından kurtulacaksınız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.